Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Oyunu ilk defa yükledim arkadaşlar. Biraz bir kapıyı kapatayım. Arkadaşlar şimdi sadece alıştırma turunu bitirdim. Bu ne? Ne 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 ne. O da. Arkadaşlar şimdi savaş. Alev topu büyüler doğrudan hasar verir. Eşyanın kendi birliklerine hasar vermez. Adamlara ateş topu attım. İksir. İksir istiyorum. Ben ejderha istiyorum. Ejderha istiyorum. Robot istiyorum. Hadi. Hadi. Oh yeah. Yendik. Bom bom bom. Bu ne? Random atacağım. Boing. Rakibine doğru kartla adam dev bastı. Ne oluyor? İnternet. Rebecca eve karşı koymak harika bir. Dur, ok saldırısı falan yapmayacağım ben. Ben ejderha istiyorum. Ateş topu.
Okçu kız. Dev. Nyay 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 nyay. Mekanik robotlar hepsini yendi. Mekanik robot. Şu an valla çatır patır yeniyoruz. Sandık. 2 yıldız oldu. 3 yıldız oldu. 3 yıldız. Oo. Ya internet biraz kötü çekiyor. 10.000 kupaya ulaştığında daha fazla öyle. Ben burada yükseltmem. Aha bu robo. Robomatik. Çok önemli robomatik. Aha bunu yükseltebilirim artık. Artık bu hayvan gibi. Level 3. Tamam. Rakip aranıyor. İşte gerçek adamla random atacağım ve devim var oğlum benim. Don don da don da don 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 da don da don don don. Hayvan gibi yükselttiğimi buradan atıyorum. <gasps> Oğlum ejderha da bastım. Şu okçuları basayım. Şu heriften bir tane basayım. Dev. Aha. Giga Chat'i bastım. Giga Chat gidiyor. Giga Chat ortalığı yıkar. Hadi Giga Chat. Ejderha. Dragon Camelon. Dragon Cameloni. Robot. AD bastı. Robot çok önemli. İnternet çekmediği için spamlamıyor.
Abi. Neyse ben yandım. İnternet çekmiyor yani. Yenileceğiz şimdi internet çekmediği için. Kutu. 2 yıldız. İki yıldız kutu. 250 altın. Şimdi ne yapıyoruz? Oo. Rakip aransın, rakip bulalım. Ben Giga Chat basmak istiyorum. Çok iyiyiz. Robot. Giga Chat. Giga Chat. Giga Chat. Giga Chat. Şu kızlardan basalım. Şövalye basalım. Dragon Camelon basalım. Bir yeri yok etmişiz. Aha. Robo Mike. Benim Giga Chat'imi <laughs> gebertmişler. Giga Chat vs Giga Chat. Giga Chat vs Giga Chat. Giga Chat vs Giga Chat hadi. Uga buga. Giga Chat vs Giga Chat. Dragon Camelon. O patlattık. Bom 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 bom. Aha sandık vardı. 4 yıldız sandık. Bir yıldız. 2 yıldız ol ya. Bir yıldız ne? O şövalye abanabiliriz artık. Yeni şey açmışız, bana ne? Hasar 9. Hasar saniye 8. Can 75. Daha arttı. Oo, bu artık daha güçlü.
Vay, ben savaş yaparım aga. O Giga chatimiz de var. Giga chat. Robo Mike. O adam da Giga chat bastı. Anne. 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 Bu ne? Şilavor. Dragonite, Fortunite. Dragon, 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 dragon. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yendik. Abi sandık daha var bakalım. Hiçbir şey çıkmıyor bunlardan da. Aa, yükseltme kutusu. 45 altın. 5 taş. 5 taş. Ne? Mızraklı goblin okular. Uf. Alev topu. Benim acil bunlardan ben. Bunu yükselt dedi. Ben şu devi yükseltmek istiyorum. Dev çok iyi. Varken şunları iki seviye mi iki seviye yapak ya. Aha. Oklar. Oklar artık çok fena. Oha, bir oklar daha. Level 3. Oha. Ateş topu. Level 4. Level 4. Bu neyse artık. Bu da 4.
Daha çok fena şeyler geliyor. Neyse hadi. Savaş ve dur. Rakip gelsin. Ezeceğim oğlum sana. Benim adam geldi. Of. En iyisi geldi. Giga Chat. Giga Chat. Ha, adam da Giga Chat bastı. Dur. At. Giga Chat'i gebertmedi. Ejderhalar. Ejderhalar spamla. Adamlar vuruyor. At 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 at. Yıkın. Yes. Ez çerez mayone. Du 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 du. 200 para, 30 kupa ve <gasps> 2 yıldız mega kutu. 2 yıldız mega kutu açtım. Dün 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 dün. Oklara abanıyoruz. Level 4 oklar. Level 4 oklar, o çok iyi. Okidoki. Go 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 go. Son maçımızda yapalım. Adamı da bir güzel talan edelim. Bombardiro Crocodilo. Ta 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 sahur. Bom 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 Giga Chat. Giga Chat. Giga Chat. Don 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 don. Okları 4 level yaptım, hala bir şey yaramıyorlar. Okçu. 2 tane okçu bastım. Ejderhalar. Hadi yıkın. Düşman benim bir kulemi patlattı ama ben onun ana kulesinde patlattığım için adam geberdi. Ana kule. Şimdi değil dostum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.